Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber oyunun en iyi teknik direktörünü yani Johan Cruyff'u deniyoruz. Bakınız, çift güçlendirici 89 oynatıyor ve sadece 500 My Club. Bence bu fırsatı kaçırmayın derim. Bugün de Johan Cruyff deniyoruz hocam. Rakibimizin adını okuyamadım. Bakalım rakibimizin adını, hangi takımlı? Evet, bu arada Theo Hernandez'i çıkardım. Çünkü Johan Cruyff'le 100 olmuyordu. 99 oluyordu. Onun yerine Eduardo Camavinga aldım hocam. Messi bıraktı Ronaldo'ya. Olmadı. Geçmedi pas. Belletti. Koydu omuzu. İyi paslaşıyorlar. Hoppa. Beckenbauer. Gördü Ronaldo'yu. Abi pas niye geçmiyor lan Ronaldo'ya? Rice. İleride baskı yapıyoruz. Camavinga. Gönder şöyle. Olmadı hocam. Hop Beckenbauer. Dik dik. Ronaldo indirdi. Messi. Dur. Odegaard. Şimdi Messi. Messi. Döndü Messi. Hop da Bastoni. Del Piero diyordum az daha. Hop şöyle gördüm Messi. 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 Bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo. O zaman Declan Rice olmadı. Olmadı. Belletti alamadı hocam. İkili baskı istedik. İyi kaçtı herif ama orada Bastoni var. Bastoni gönderdi Neymar'a. Neymar. Camavinga. Camavinga. Veremedi hocam pası. Aldım o topu. Beckenbauer. Bıraktı Ronaldo'ya. Onun paslar geçmiyor ha. Babür'de momentum var.
Abi bak ben köprüden maçı izleyeceğim.
Odegaard. Bıraktı Messi'ye. Messi. Tekrar Odegaard'a. Odegaard. Şut Odegaard.
Gol. Abi köpükte gördüm.
Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Martin Odegaard. Güzel. Çok güzel. İzleyelim. Çok iyisin Odegaard. Ronaldo. O zaman Messi. Messi. Messi'ye bir şey olmuş ha. Hareket edemiyor herif. Momentum var. Belletti gidiyor. Belletti. Açtı ortayı Belletti. Ronaldo. Kafayla. Cristiano Ronaldo. So. Şöyle bir çok güzel bir gol ya.
Kaleci şöyle yapsa tutuyormuş hocam. Bırakmış kendini. Aldım o topu. Şimdi aldım. Çok iyisin. La koş la. Odegaard. Odegaard. Bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo dönemedi hocam. Aha. Lionel Messi. Olmadı. Santimetrelerle kaçırdık hocam.
Abi köpekler abi maçını izliyorum.
Santimetrelerle kaçırdı Lionel Messi.
Abi bak köpekle izliyorum bak. Bak bir köpeğe bakıyorum görüyorum.
Hı hı. Kevin De Bruyne. Baskısı var. Alamadı. Rice. Camavinga ile baskı istedi. Rice aldı. Rice. Dikti. Cristiano Ronaldo indirir. İndiremedi hocam. Hop. Alamadık.
Maviler sensin değil mi?
Alamadı. Oğlum adamlar iyi geliyor ha.
Değil mi abi?
Aldım. Baya. Vitor Baia. Dikti. Ronaldo. İndirdik. İndiremedik. Şöyle. Belletti. Hop Belletti adamsın sen. Odegaard. Oğlum bak. Bastoni. Alamadı. Hayır. Tam güzel. Ronaldo. Camavinga. Da ben Camavinga'ya atmadım yani. Hayır ya.
Köpek bir şey yapmıyor ya.
Yedik golü hocam.
Maçı izliyor.
Yedik golü. Declan Rice. Ronaldo. İndiremedik hocam. Beckenbauer. Veremedi pası.
Anne yeni bir şey öğrendim.
La Camavinga koş. Tamam.
Söyleyeyim biraz ne olduğunu.
Camavinga. Bıraktı Bastoni'ye. Bastoni. Ronaldo. İndir. De Bruyne. <clears throat> Şöyle bir pas attık. Martin Odegaard. Lionel Messi koşar.
Abi yeni bir şey öğrendim.
Lionel Messi açtı ortayı.
Söyleyeyim mi?
Neymar.
Köpek çıkarken maça bakabiliyorum.
Rice. De Bruyne'la baskı istedi. Ne oldu la? Hop Camavinga. Bıraktı. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Yaprak ama olmadı. Neymar indirir. İndiremedik. Allah. Geliyor. Bastoni. Adamsın. Şöyle indirirsin. Şöyle de bir verirsin. Lionel Messi yapıştırır. Abi Messi'nin preselerine bir şey olmuş ya. <clears throat> Atamıyor.
Hoppa şöyle bir maç izledim.
Oğlum alın şu topu artık lan. Adamlar. Hop aldık. Neymar verdi pası. Martin Odegaard döndü. Odegaard olmadı. Vuramıyoruz. Belletti. Açtı ortayı. Hoppa! Messi.
Bak bak az kalsın golünü görüyordum.
Lionel Messi.
Götüm patladı ya.
Çok iyi bir gol. Belletti de çok iyi açtı ama ortayı.
Golünü görüyordum götüm patladı ya resmen.
Abi ama oradan da vole vurmazsın. Kafayı vurur geçersin, kalenin dibi zaten.
Abi.
Neyse. Messi'nin ikinci golü mü oldu? Yok, Messi'nin ilk golü. Camavinga. Şöyle bir Ronaldo'ya doğru. Ronaldo indir. Kevin De Bruyne. Gör şöyle Camavinga'yı. Camavinga. Dön ama.
Döndü. Alper.
Hadi. Oğlum Camavinga niye geriye gidiyor? Neyse.
Aldı mı topu?
Hop. Declan Rice. Odegaard. Ver o topu. Hop. Aldım. Camavinga. Ne? Aynen.
Şimdi bir şey.
Messi'nin ilk şeyiymiş.
Abi tam da devre arasının bittiği yerde patlıyor ya.
Golüymüş. İkinci yarıyla hemen devam ediyoruz. Declan Rice. Messi. Hop. Beckenbauer. Bıraktık Ronaldo'ya. Ver o topu. Oğlum niye kimse baskı yapmıyor şu topa? Hop iyisin. Allah düşüyordu. Neymar. Güzel. Şöyle bir pas verdim. Ronaldo'ya. Takımda istenmiyor galiba. Pas geçmiyor oğlum. Ona gelince paslar kötüleşiyor. Aldım o topu. Bastoni. Gördük. Neymar. İndirdin. Adamsın sen. Ronaldo. Kevin De Bruyne. Hocam faul var.
Ne ki bu da bu ne?
Ya adam De Bruyne direkt dağıldı ya.
Kırmızı sarı bak.
Sen de susma.
Messi şöyle gönderdi Ronaldo'ya. Ronaldo indirdi. Tamam. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne olmadı. Bastoni. Beckenbauer. Ronaldo. Ronaldo. Mükemmel bir gol. Cristiano Ronaldo.
Gir.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Çok iyi. Bir dakika izlemem lazım o golü. Bak.
Oy.
Çok iyisin Ronaldo. Az önce Messi'nin volesini de gördünüz. Şimdi Ronaldo'nun volesini de gördünüz. İşte aradaki fark budur. Abi 4 oldu. Hop. Bu arada en iyi oyuncuya karşı oynuyoruz ama şu an çok basit geliyor. Aldım o topu. Çok iyisin. Belletti. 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 Döndü. Belletti vuramadı. Camavinga. Ne oldu la? Allah. Hayır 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 hayır.
Aha.
Baya. Neymar. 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 Neymar gidiyor. Neymar. Gördü. Ronaldo. Buradan yapıştırdı. Oha. Biraz fazla bas. Biraz fazla yukarıdan attı. Aga. Ama biraz. Bastoni sarı yedi. Ronaldo. Şöyle tuttuk. Paulo Gazzaniga mı? Adamın kalecinin soyadı Gazzaniga mı?
Kazanma gel bana kazanma.
Arkadaşlar kalecinin soyadına dikkatle bakın. Gazzaniga yazıyor lan. Allah. Güzel. Güzel. Yemedik.
Abi o sırada bir tane bayağı.
Baya. Ronaldo'ya dikti. Ronaldo. İndir. Kevin De Bruyne. Bıraktık Neymar'a. Neymar. Çalımı yap artık ya. Neymar. Neymar. İçeri kat etti. Neymar vuramadı hocam. Şöyle. Koş oğlum. Al o topu. Adamsın. Beckenbauer. Soluyla dikti Neymar'a doğru. Neymar bomboş. Neymar. Bıraktık. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne gidiyor. Ronaldo. Döndü. Ronaldo. Abi. Kalecinin soyadına bakın.
Aziz.
O kaleci değil Demirhan.
Biliyorum.
Paulo Gazzaniga oğlum adamın soyadı. İndirdim. Ronaldo. Ronaldo. Olmadı. Mbappe kendini niye yere attı? Mbappe değil mi? Aynen. Hop. Belletti. Kylian Mbappe. Mbappe. Niye çalım yapmıyorlar bunlar ya? Hop. Allah. Lan koş. Hop. Allah. Güzel. Declan Rice.
Ronaldo.
Ronaldo. İndirdin. Aldım. Ronaldo. Ronaldo. Oha hoca. Neyse. Şöyle gördüm Neymar. Neymar gidiyor. Neymar, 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 Neymar. Açtı ortayı Neymar. Vur lan Messi. Hop. Ronaldo abi. Plaselere bir ayar mı geçmişler? Çok yukarıdan gidiyor ya. Atamıyoruz. Plase. Değişik. Aldım onu. Alamadım onu. Belletti. Şöyle. Çok iyi attın. Camavinga. Ronaldo. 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 Soluyla direkt. Ronaldo. O zaman Declan Rice. Declan Rice. Abi.
O da bilmiyor.
Bu da girmedi. Geç.
Anne bu arada şunun altında labirent var.
De Bruyne. Şöyle bir şey attı. Şöyle bir pas attı. İndirdin. Vur oğlum. Nasıl tuttu onu ya? Ayrıca kim vurdu o topa? Mbappe vurmuş. Baksana gel. Nasıl tutuyor şunu ya? O zaman şimdi şöyle bir pas attım. Sen şuna indirdin. Şu vurdu. Abi. Musiala havadaki topa. Olmadı.
Top sende mi?
Alamadım. Belletti. De Bruyne. İyi pas. Vinicius. Vinicius. Abi. İndir. Allah. Hocam arkada faul var. Onu ver. Onu ver. Hadi hadi dur. Heh. Güzel.
Acaba onlar kırmızı mıydı?
Yo. Mbappe. Aldım. Alamadım. Aldım. Yine alamadım. Ver. Oğlum. Gol yedik ya.
13.
Son dakika 4-2.
Sen de hatırladın.
Declan Rice. Bıraktı Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo hocam. Hocam. Hop. Ver o topu. Olmadı. Koş koş. Gol yiyeceğiz, koş.
Gol.
Hayır. Tamam, güzel. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Man.